Bir milyon dolar verseler reis sana, namazı bırakır mısın?
Bırakmam.
Neden baba?
Parayla bırakılacak bir şey değil ki. İman parayla kazanılmıyor ki sonuçta. Yani para bu alemde kalan, bu dünyada kalan geçici bir şey. İnsan parayı kaybeder de kazanır da. Önemli olan imandır her daim. Şükürler olsun.
Biz niçin geldik dünyaya? Onun için geldik. Evelallah Allah'ın izniyle hiç bırakmayız yani.
Yok, bırakmam.
Neden?
Çünkü ben Allah'a hesap vereceğim için. O yüzden namazı bırakmam. Namaz her şeyin üstünde.
Bırakmam.
Neden?
Niye bırakayım ya? Borcumuzdur bu bizim ya.
Ama bir milyon dolar reis.
Boş ver, benim para ihtiyacım yok.
Parayla nam- namazı parayla mukayese edeceksen benimle konuşmaman gerek.
Diyorsun.
Ya, diyorum değil öyle.
Tamam
namazı parayla mukayese edecek adam benimle konuşmasın.
Bırakmam asla.
Neden baba?
Baba o bizim imanımızın gereği zaten. Allah'ın emri. Bırakılır mı parayla?
Ama bir milyon dolar reis.
Ya bırak be abi, para para. Hikaye. Müslümana para geçmez. Hele ibadet konusunda var ya, böyle bir soru olmaz zaten. Müslümana bu sorulmaz zaten.
Ya bir milyon dolarla bırakılır mı öyle şey? Ayıp şey. Biz Müslümanız elhamdülillah. Dinimizi satar mıyız ya?
Diyorsun.
E tabii ki öyle diyeceğim. Herkesin öyle demesi lazım. yüz milyar ve trilyonlarca versinler gene bırakmam. Ben dinsiz miyim?
Para için insan kendini satar mı?
Satmaz baba.
Ee, öyle soru bile mi olmaz?
Bırakmam.
Neden baba?
Benim için o öbür dünya daha lazım abi. O dünya.
Ama bir milyon dolar da güzel para.
Olsun. Ben de öbür tarafta önemli benim için.
Hayır.
Neden?
Dinimiz namaz bırakılır mı ya?
Bırakır mıyım hiç? Ben Türk vatandaşıyım. Neye bırakayım namazımı? ben...
Niye Türk olmayanlar bırakmıyor mu?
Yo, ben asla bırakmam. Zaten bir ayağım çukur. Ben kanser hastasıyım. Duruyorum burada pazarda. Ben çok severim. Dua, namaz insanın hayatını kurtarır. İnsanı her beladan kurtarır. Çok şükür Allah'a. Ne mutlu bize. Türkiye'mize rahatız. Allah şükürler olsun. Burayı duruyormuş. Bağırıyor memurlar. Kimi kaçıyorum, kimi duruyorum kızarım. Ekmek paramı, ilaç paramı alıyorum. Allah şükürler olsun.
Namaz kılıyor musun?
Kılmıyorum. Allah bilir, senden niye saklayayım?
Bir milyon dolar verseler namaz kılar mısın?
Yavrum bilmiyorum, okuma yazma nasıl kılacağım onu?
Öğrenir.
Tespih çekiyorum la ilahe illallah diye.
Hoca tutarsın.
İstersen bu İstanbul'u versinler gene olmaz olmadıktan sonra.
Diyorsun.
Evet diyorum. İstiyorum ama yapamıyorum.
Allah Allah.
Evet, Allah büyük eserden mi saklayacağım?
Allah.
Ben tespihimi çekiyorum. La ilahe illallah bilmem ne bildiğim dualar çekiyorum. O kadar yeter, Allah'a çok şükür. Allah'ı anayım gene yeter. Yetmez mi?
Yetmez.
Yürü başımdan Allah'ını seversen yürü. Defol git.